Daha önce hiç tek aşkını rüyanda gördün mü? Mesela kocaman bir hindili sandviçi. Evet, bu çok güzel. Çünkü Tina gibileri için yiyecekler her şeydir. Benim güzel nefis sandviçim. Seni ne kadar çok sevdiğimi bir bilsen. Oh, dayan kedicik. Beklenen an sonunda geldi. Ha? Ay, bıyıklı yemeğe mi çalıştım? Tam da midesine düşkün birinin yapacağı bir şey. Dudaklar tamamdır. Kırmızı ruj asla yanıltmaz. Kusursuz. Hey, cips ister misin? Bu cips benim de favorim. Rujum berbat olmadı değil mi? Hayır ama manyak gibi görünüyorsun. Daha ister misin? Teşekkürler. Dikkatli olmalıyım, dikkatli olmalıyım. Bunu gerçekten yapmak zorunda mısın? Bu mükemmel ruju mahvedemem. Sürmek 10 dakikamı aldı. Ah, erkekler anlamaz. Ne haber? Taze mango suyu ister misin? Havalı markayı aldım. Ağzım şimdiden sulandı. Pekala, al bakalım. Aa, eşit olmadı sanırım. Sence de öyle mi? Peki ya şimdi? Aa, daha da kötü oldu. Ne yapıyorsun? Şu an eşitler mi? Of! Tina, dur. Tamam, şimdi oldu. Artık eşitler. Gidip bunları yıkasam iyi olur. Neler oldu böyle? Sipariş vermeye hazır mısınız hanımlar? Bir hamburger, bir patates kızartması. Peki ya siz? Salata güzel görünüyor. Hemen getiriyorum. Hanımlar, öğle yemeğiniz. Afiyet olsun. Sonra ben de tabii dedim. Sonra o kocaman paketi aldım. Ve bununla ne yapacağım diye düşündüm. Of! Cümleler arasında yemeğe vakti olmasına hayret ediyorum. Hayır, hamburger olmaz. Aa, bir ısırık alsam olur mu? Çok sulu görünüyor. Hiç sanmıyorum. O benim. Senin salatan yok mu? Mesaj aldım. Öf. Kimse yemeğime göz dikemez.
Bugün cuma gecesi, yani pizza gecesi. Ah, bu dünyada şundan güzel bir şey var mı? Ah, evet. Çok lezzetli. Eyvah. Uyuyan bir yemek severi uyandıracak en iyi şey çiğneme sesleridir. Ah, pizza kokuyor. Pizza mı? Yaklaşıyorum. Ha? Bingo! Vay canına. Buldum. Çok mutluyum. Pekala, bu ilginçti. Patates kızartmanız hanımefendi. Fritözden yeni çıktı. Ah, aklımı okuyorsunuz. Ha, biraz daha koyun. Ah, tabii efendim. <laughs> Durun dedim mi? Aa, insanlar ve ketçapları. Ah, bir dakika. Selam. Pekala, ketçap mı istiyorsun? Öyleyse ketçabı alacaksın. Geliyor. Oh, evet, işte bu. Şişeler boşaldı. Hanımefendi, bu kadar ketçap yeter mi? Patates kızartmalarını göremiyorum bile. Bu... Evet, kesinlikle mükemmel. Çok az daha alabilir miyim? Şaka mı bu? Bu kız ketçap delisi. Hey, çok seviyorum, ne yapayım? Öğle yemeği zamanı asla gelmeyecek sandım. Bu hamburger beni çağırıyor. Hadi bakalım. Hey, hamburgerim. Gözlerime inanamıyorum. Pislik, kötü olanlar. Kendilerinden başka kimseyi umursamıyorlar. Of! Şu rezalete bak. Acaba yer temiz midir? Pek bir pislik göremiyorum. Hey, bence sorun yok. Tekrar deneyeyim olur mu? İşte oldu. Yere düşen hamburgerimi yiyor. Yeni hazırlanmış gibi görünüyor. Ah, sonunda. Bir kızla hamburger arasına hiçbir şey giremez. Ne? Ay, çok iğrenç. Size ne ya?
Selam güzel fritözden yeni çıkmış donatım. Kız kardeşim nerede? İyi ve başka bir şeyle uğraşıyor. Yalnızız güzellik. Çok güzel değil mi? Ah. Bayan tavşana ne diyorsun? Onu seviyor musun? Ha? Çok güzel bir şey koktu. Uuu. Daha güzel kokan bir şey var mı şu hayatta? Ne yiyorsun? Paylaşmayacak mısın? Lütfen. İstediğin her şeyi yaparım, söz veriyorum. Hayır. Öyle mi? Çok yavaşsın. Salyanı her yere bulaştırdın. İğrenç. Her zaman işe yarıyor. İşte karşınızda kusursuz dilim. Neredeyse bitti. Gel bakalım. Oo, sandviç yapıyoruz öyle mi? Mayonezi unutmayalım. Evet. Ne kadar peynir istiyorum? Bıçak beni yavaşlatıyor. Ne kadar büyük olursa o kadar iyi. Hayır, araba çok havalıydı. Arabayı alıp gezmeliyiz. Bekle. Hayır. Oh, süte mi düştü? Kapatmam lazım. Gel buraya. Aptal dar bardak. Hayır, ha, sonsuza kadar kayboldu. Tek gerçek aşkım. <laughs> Aptal aptal. Hayatın ne anlamı kaldı? Ah, bu çok trajik. Bir kase kurabiyem olduğunu unutmuşum. Siz beni her zaman neşelendiriyorsunuz. Ah. Hey Tina, biraz çikolata ister misin? İkimize de birer tane var. Sütlü çikolata favorim. Ama bir şey eksik. Tara! Bunun gibi malzemelerimiz varken neden sade yiyelim ki? Bu kısa sürecek. Bu macunu seviyorum. Şuna bir bak. Üzerine ne güzel yayılıyor. Kim ekstra çikolatayı sevmez ki? İşte şimdi oldu. Kakao tozu isteyen var mı? Süt şekerlerini ve çikolata şurubunu unutmayalım. Sara, tatlıya ne kadar düşkünsün öyle. Ah, ne kadar tatlı olursa o kadar iyi. Ah. Çok yumuşak. Belki de sizi yalnız bıraksam iyi olur.
Peki ya sen midene düşkün müsün? Öyleyse bu durumlara aşinasındır. Özellikle de yere düşen hamburgere. Bu videoyu aç arkadaşlarına paylaşmayı unutma.